Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft
Survivor.
Arkadaşlar bugün Skyblock'a devam ediyoruz, evet. Part kaç bu? Şöyle. Part kaç bu? <laughs> Bilmiyor arkadaşlar.
Kaç oğlum part?
Arkadaşlar part kaç bu? 4 galiba, <laughs> evet. Evet arkadaşlar part 4. Evet arkadaşlar. Uzatmadan video geçelim. Evet arkadaşlar hemen böyle bugün yanımda yine kimse yok. Barlaz var da yani yok arkadaşlar.
Yani.
Evet arkadaşlar sunucuda giremedi o. Girmedi sunucuya.
Benim telefonum bir şey oldu.
Arkadaşlar telefonla bir şey olduğu için arkadaşlar videoda değil yani şeyde değil, sunucuda değil ama video yanımda yani arkadaşlar.
Yani
Yanımda. Ondan sonra kazma mı kırıldı? <laughs> Arkadaşlar ya ben böyle sansıma arkadaşlar Allah kazma yapmıyor. Bir. Şunları şuraya koyalım. Şöyle kapıston 3 tane kapıstonumuz var arkadaşlar. Bugün yine adayı geliştireceğim. Yanıyordum sanki. Bugün yine adayı yandı ya. Bugün yine adayı geliştireceğim arkadaşlar. Bayağı bir işim var. Arkadaşlar ya sinir oluyorum. En sinir olduğum şey bu arkadaşlar ya. Yanıyor hep böyle Skyblock'ta. Skyblock'ta en sinir olduğum şey bu. Bir aşağı düşmek arkadaşlar. Bir de bu.
Şey
Evet arkadaşlar Barlo bize bir şey söyledi arkadaşlar. Minik bir şey konuşma yaptık. Evet arkadaşlar Allah düştü. Arkadaşlar bug'ı gördünüz mü? Lavın üstünde durdum. Gördünüz mü arkadaşlar bug'ı? Bak arkadaşlar böyle oldu mu? Bak güzel oluyor bak. Lav dayanmazsa öyle duruyor. Tas yeniden geliyor. Bak geldi. Bazen hızlı geliyor arkadaşlar. Bazen yavaş geliyor. Bekliyorsunuz bazen, bazen de hiç beklemeden geliyor. Böyle tak tak diye geliyor yani arkadaşlar. 15. Bugün arkadaşlar bayağı bir uğraşacağım. Şimdi arkadaşlar şunları hemen sevirelim. Çünkü arkadaşlar şuraları bayağı bir büyüteceğim. Ev falan yapacağım arkadaşlar. Bugün ev yapacağım arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar ben şunları yapıp hemen geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar o kadar fazla yoruldum ki. Arkadaşlar evet evi yaptım. Sonunda. Evet arkadaşlar 2 saattir uğraşıyorum ev için ya. Sıldıracağım. Evet arkadaşlar evi yaptım. Biraz da alanı genişlettim arkadaşlar evi yapmak için. Evi buraya yaptım arkadaşlar. 2 saat bir uğraştım. Gittim odun kömüründen falan şey yaptım arkadaşlar. Mesele falan yaptım. Burada kaktüs yerimiz falan var. Bu arkadaşlar bir dahaki bölümde Nether'a gideceğim. Bunu da söyleyeyim. Dakika arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Dakika 10'a kadar yani. Arkadaşlar şimdi size şimdi 2 dakika bir işim var.
Arkadaşlar. Arkamı dönüyorum, hep bir şey oluyor arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bunu Nether portalını yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi size bir taktik vereceğim. Doğru yaptım inşallah şu anda. Gel bakayım. Buketleri alıyorsunuz arkadaşlar. Lav buketi bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şuraya lav koyuyorsunuz. Hatta şuraya. Şuraya koyuyorsunuz. Şimdi oranın yanmasını bekleyeceğiz. Bir dakika, yansın. Ay, yandı. Bu kırdığımız zaman şey olması gerekiyor. Olmadı. Ben neyi yanlış yaptım? Arkadaşlar ben neyi yanlış yaptım ya? Arkayı da mı kapatacaktım? Bir dakika, arkayı da kapatıp geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Yanlışa bastım ya. Evet arkadaşlar, yaptım, arkasını da kapattım. Hadi. Yan. Arkadaşlar normalde arkadaşlar bunu ben Nether portalını yanlış mı yaptım? Evet, yanlış yapmışım galiba. Doğru mu yapmışım? Nasıl yaptım arkadaşlar? Böyle beklesek acaba yanar mı arkadaşlar? Biraz bekleyelim arkadaşlar. Bu yanarsa yaparız. Şimdi arkadaşlar şu Cobblestone Campfire bozuldu ama onu yeniden oraya koyduğumuz zaman düzelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı böyle ağaçlarımı diktim. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar burada da evim var. Buraya yatak falan da yapacağım. Bize zombi falan spam olursa ben buna çıkacağım tepeye ya. Neyse. Arkadaşlar bu evin üst katını da yapacağım. Üst kat daha yapacağım arkadaşlar. Ama şimdi bayağı şey yaptım yani. Yaptım bugün arkadaşlar. Olmuş mu ya? Peki arkadaşlar ben şu buradan bir blok alayım da geleyim. Arkadaşlar dakika 5 oldu zaten, hızlı ilerlemeye bastı. Allah. Ne yer attım ben ya. Heh. Evet arkadaşlar şuraya şöyle. Şöyle. Zıplasak. Çıkacağız. <sighs> Arkadaşlar. Ne diyeceğim bilmiyorum ya.
Video güzel gidiyor mu arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu kırıyorum. Yanları barlo var. Daha sonra videonun başında söylemiştim. Böyle çıktım.
Ben gittim sanmayın bizim evdeyiz.
Evet arkadaşlar. Barloların evindeyiz. Arkadaşlar bir türlü yanmadı. Ben doğru yaptım ben bunu. Arkadaşlar ama anlamıyorum yani. Normal doğru yaptım burayı. Bakın arkadaşlar. Ben nerede yanlışlık yaptım? Bir daha koyayım, bir dakika, bir dakika. Tamam arkadaşlar. Ben burada böyle bu video sonuna buraya bakarız arkadaşlar. Ben yüzümü bir getireyim. Bir dakika. Yüzümü getiriyorum.
Evet, yüzüm burada. Evet arkadaşlar, buradayım. Tek barloların oradayız arkadaşlar. Ben arkadaşlar şunu şuraya koyayım da bir dakika. Mobizen'i şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, buradayım. Barlo. Kanka. Barlo bir şey izliyor arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yatak falan diyeceğim. Şu anda şurada şey var. Burada düğme falan. Şimdi ne yapabilirim ben arkadaşlar? Şey var. 12 tane çubuk yapıyorum. Crafting table KS. Demir bulsam şunu şey yapabilirim. Arkadaşlar Mehmet Talha arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Mehmet Talha sürümünü değiştirmiş arkadaşlar. Mehmet Talha sürümünü yeniden 1.20.0.20 yerine.
20 abone 20 like gelirse Abdülhamit'le ben benim dünyamda şehir videosu çekeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar. Barlo ile beraber video çekiyor. Barlo arkadaşlar, ben mi yanlış yaptım? Yorumlara yazın yani. Ben tutan da bu olacak mı bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Nether portalını mı yanlış yaptım?
Olmaz.
Neden olmaz?
Olmaz kanka, çakmakla yapsaydım keşke.
Yok kanka, lavla yapılıyor. Ben bunu yapanları gördüm. Yapıyorlardı arkadaşlar bunu. Dakika 7 arkadaşlar, yanmıyor bir türlü şu Nether portalı. Anlamadım arkadaşlar. Şuraya bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle şuraya lav koysak. Ay, tahta koysak. Oradan buraya geçer mi? Geçti. Evet. Evet arkadaşlar, gördünüz mü ya? Evet, işte bu arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar bu taktiği size o kadar kolay kolay vermezler arkadaşlar. Bir abonenizi, bir like'ınızı alırım. Evet arkadaşlar, yapıyorum şu anda, kırıyorum şeyleri. Arkadaşlar yaptım. Yağmur yağıyor. Ben şu yağmuru durdurup geleyim. Hatta direkt göstereyim arkadaşlar. Hile yok yani, bu bir şey değil arkadaşlar. Biz bunu bir şey saymıyoruz. Arkadaşlar kırdım. Bakın arkadaşlar, Allah. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Nether'a gideceğim. Yani bu bölümde gitmeyeceğim. Bir dahaki bölümde Nether'a gideceğim. Ama sunucuya özel Nether mı? Onu bilmiyorum. Vallahi gerçek Nether de olabilir. Sunucuya özel Nether de olabilir. Vallahi onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama yaptım bakın. Nether portalını böyle yapabilirsiniz. Yani Nether portalını normal yapıyorsunuz. Çakmanız yoksa. Nether portalını böyle normal yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra benim yaptığım gibi etrafı tahta şeylerle kapatıyorsunuz. Taslarla kapatıyorsunuz. Ondan sonra şu arkaya tasları yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Lavı şu Nether portalının tam şurasına tahtayı koyuyorsunuz. Lavı da onun yanına koyuyorsunuz. Ondan sonra da bu Nether portalını aktife ediyor. Evet arkadaşlar, dakika 9 oldu. Ben videoyu bitirmeye geçeyim bir dakika.
Yerime bir geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Evet arkadaşlar, bugün ev yaptım. Evim var ve bir de Nether portalı yaptım. Part 5'te arkadaşlar şeye gideceğim. Nether'a gideceğim ben. Sunucuya özel Nether mı yoksa normal Nether mı bilmiyorum. Onu part 5'te göreceğiz. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.